İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Ne senden fazlayım, ne senden az. Aynı macerada ayrı biraz. Gözle biçim biçim, kalple anla içim. Ayrı gayrı olmaz, sen yoksan ben hiçim. Aç, kar denen aç, dağın olayım, suyun olayım, göğün olayım. Aç, aç, kar denen aç, dağın olayım, suyun olayım, göğün olayım. Aç. Her çiçeğin kar altından güneşe giren masalında yaşamak yeniden tazelenir yeniden.
Sevgili seyircilerimiz, Dünya Kız Çocukları Günü'nde tüm çocuklarımızın haklarını savunuyoruz. Aslına bakarsanız erkek kız demeden tüm çocuklarımızın eğitim hakkı, beslenme hakkı başta olmak üzere haklarına eşit şekilde erişiminin altını çiziyoruz. Ama elbette kız çocuklarımıza kendi ayaklarının üzerinde durabildikleri, ayrımcılığın, hiçbir ayrımcılığın olmadığı bir gelecek için tekrar ediyoruz. Dünya kız çocukları hayallerini gerçekleştirdikçe güzel bir yer olacak.
Ümidin mucizesiyle sevince uyanır.
Ve çocuklar hayallerini gerçekleştirebilsin diye bir çaba içinde olan müzisyenden söz edeceğiz şimdi. Piyanist Burçe Karaca yakın zamanda yeni bir albümle müzikseverlerle buluşacak. Burçe Karaca cephesinden tek güzel haber bu değil. Yanı sıra piyano dersi vermeye, besteler yapmaya ve yardım konserlerine katılmaya devam ediyor. Yardım konserlerine çıkmanın ve öğrencileriyle bir arada olmanın ona kendini iyi hissettirdiğini söylüyor müzisyen.
İlk oyuncağı bir piyanoydu. Piyano eğitimi aldığı okullardan birincilikle mezun oldu. Birçok yardım konserinde yer aldı. Piyanist Burçe Karaca şimdilerde yeni albümünün heyecanını yaşıyor.
iki bin yirmi yılının Aralık ayında altı adet solo piyano için parça yazdım ve bu parçaları Moving Along the Blanks isimli albümümde yayınladım. Daha sonra bu albümün nota kitabını Nota Cini Yayınları işbirliğiyle çıkartmış olduk. Ülkemizde meydana gelen üzücü yangınların olduğu tarihe denk geliyordu. Ben de bu kitabın satışından sağlanacak olan tüm geliri yangında zarar gören vatandaşlarımıza ve hayvan dostlarımıza bağışlamaya karar verdim. Daha sonra sekiz tane parçadan oluşan ikinci albümün çalışmalarına başladım. Bu albümde biraz daha solo piyanonun dışına çıkarak yaylı enstrümanlara da yer verdim. Ada Müzik işbirliğiyle bu albümü yayınlayacağız.
Burçe Karaca, piyano dersi vermeye, besteler yapmaya ve yardım konserlerine katılmaya devam ediyor.
Geçtiğimiz ay Güzel Ordu Kültür ve Sanat Derneği'nin düzenlediği bir sergide Ceren Özdemir bursu fonu için bir sergi oldu ve o serginin açılış konserinde yer aldım. Bunun dışında çeşitli vakıflarla yardım konserlerim devam ediyor. üç Aralık'ta Dünya Engelliler Günü'nde bir konserim olacak. Yardım konserleri yapmayı seviyorum çünkü belli bir kaygıdan arınarak sanatımı icra etmek bana iyi hissettiriyor.
Sanatçının Journey on Rails isimli albümü Kasım'da dijital platformlarda yayınlanacak.
Yüzlerce genci tiyatro sahnesine kazandıran, hayatı boyunca tiyatro için mücadele veren ve dimdik ayakta durmayı başaran sevgili Yıldız Kenter'in de doğum günü bugün ve Yıldız Kenter'le onun hayatını kaleme alan Dikmen Gürün'le iki bin on beş yılında özel bir sohbet gerçekleştirmiştik. İşte o anlara dönelim ve böyle bir selam gönderelim Yıldız Kenter'e istiyoruz.
Yıldız Hanım, siz ne düşündünüz? E, Dikmen Hanım size gelip biyografinizi yazmayı istediğini söylediğinde.
Şaşırdım evvela. Ee, Benim hayatımla niye ilgilenirsin gibi böyle bir şeye kapıldım. Ee, Sonra benim için çok keyifli bir beraberlik oldu.
Öyle mi?
Ee, tabii onur duydum ve e, benim hayatıma sevinç kattı, heyecan kattı.
Hmm.
Ölür ayak. <laughs>
Bugün geriye dönüp baktığımda böyle bir dirayet, böyle bir tutku olamaz diyorum ve e, konservatuvara girmek için annenizin tüm karşı çıkmalarına rağmen öyle bir kararlı durmuşsunuz ki zannediyorum ondan sonra da hiç vazgeçmeyeceğinizin işaretiydi o günler, öyle mi? Nasıl o kadar kararlı durdunuz?
Nedense karşı çıktılar. Biraz kız erkek karışık okuyordu. İşte hep müzik sesleri geliyordu. Ben kapılardan ayrılmıyordum. <laughs> Konservatuvarın kapılarından. O sesleri duymak beni çok mutlu ediyordu.
Hiç denenmemişi denemişsiniz. Koltuk satarak tiyatroya fon sağlamışsınız. Bunun için kapı kapı dolaşmışsınız. Hatta dönemin başbakanına kadar gitmişsiniz. Hiç kolay değil, değil mi tiyatroyu yaşatmak?
Kolay değil tabii. Dünyanın hiçbir yerinde de kolay olmamıştır.
Doğru.
İngiltere dışında. Orada çünkü kaç yüz seneden kalma Shakespeare'leri var.
Hmm.
Yani köklü bir tiyatro. Bizde biraz zor oldu ama Türkiye'de çok kabiliyetli insanlar var.
Hmm.
Yani konservatuvardaki çocuklar o kadar kabiliyetliydi ki, hala öyle, çok kabiliyetli insanlar var.
Hmm.
İmkanlar sağlanamıyor gerektiği kadar. Ee, Daha çok tiyatro yapılmalı, daha çok okul açılmalı. Ee, Ve Anadolu'da bilhassa yani çok bir sanat rüzgarının esmesi müzikte, tiyatroda, sazlarda, çalgılarda çok faydalı olacaktır ama ilerleme hiç de küçümsenecek gibi değildir şöyle bir baktığınız zaman.
Derinden, ta ciğerinden.
Bütün bunları sevgiyle yaptım.
Evet.
Yani işi çok sevdiğim için, tiyatroyu çok sevdiğim için, genç tiyatrocuları çok sevdiğim için sıkıntı çektim diyemem.
Hmm.
Hep aşk vardı.
Diğer yandan Kenter ailesinden üzücü bir haber aldık. Yıldız Kenter'in Nihat Akçan'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Leyla Kenter hayatını kaybetti. Uzun yıllardır kanser tedavisi gören yetmiş yaşındaki Kenter'in vefat haberini oyuncu Gül Onat sosyal medyadan duyurdu. Onat, "Sevgili Leyla, anneciğine kavuştun, nur içinde yat, çok üzgünüm" ifadelerini kullandı. Cambridge mezunu olan ve bir dönem Dışişleri Bakanlığı'nda çalışan Leyla Kenter, Başlık Parası, Fatma Bacı, Vahşi Çiçek, Anneler ve Kızları dizilerinde de rol almıştı. Sıradışı yönetmen Tim Burton imzalı dijital platform dizisi Wednesday'den ilk resmi fragman paylaşıldı. Dizi küçük bir kız çocuğunun kocaman bir dizi cinayeti aydınlatma macerasını anlatıyor. Hem Wednesday'e hem de Tim Burton'ın sinema macerasına kısacık bakıyoruz.
Nevermore was created as a safe haven for our children.
Gotik, fantezi ve komedi deyince akla gelen yönetmenlerden Tim Burton, Wednesday dizisiyle sessizliğini bozdu.
Should we meet your new roommate?
Are you feeling okay? You look a little pale.
Please excuse Wednesday. She's...
İlk resmi fragmanını paylaşan Wednesday, sinema tarihinin ünlü ailesi Addams'ların kızı Wednesday'in kasabaya korku salan bir dizi cinayeti çözerken yaşadığı doğaüstü olayları anlatacak.
There's just something wrong about this place.
Fragmanda The Rolling Stones'un Paint It Black şarkısı eşliğinde akan görüntüler alışılmış Tim Burton izlerini taşıyor.
Nevermore continues to be a place where the questions far outweigh the answers.
Tim Burton gibi çılgın bir yönetmenin ilk popüler filmi bin dokuz yüz seksen sekizde çıktı. Beter Böcek, müzikleri, dönemin efektleri ve unutulmaz dans sahnesiyle akıllara kazındı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Batman filminde Jack Nicholson'ın hayat verdiği Joker karakteri, Tim Burton'ın renkli kişiliğinin bir yansıması gibiydi. bin dokuz yüz doksanda Burton'ın en iyi filmlerinden biri olarak görülen Makas Eller seyirciyle buluştu. Bir bilim adamının ellerini tamamlayamadan öldüğü Edward'ın hayatını konu alan filmde, fiziksel farklılığından ötürü kendini yalnız hisseden birinin yaşadıkları en sıra dışı haliyle anlatıldı.
Is there anything you can't do? You take my very Breath away, I swear, look at this.
Burton'la Depp ikilisi Ed Wood'dan Sleepy Hollow'a, Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndan Sweeney Todd'a, Alice Harikalar Diyarı'ndan Karanlık Gölgelere seyirciyi hem renkli hem de karanlık dünyalara götürdü.
You're back. Alice!
Çocukluğunu babaannesinin yanında içine kapanık korku filmi tutkunu biri olarak geçiren Burton, Noel Gecesi Kabusu ve Ölü Gelin isimli animasyonlarda büyümeyi reddeden sinema severlere seslendi.
She was dead as dust. Her jewels were missing and her heart was bust.
Burton, büyük gözlü portreler çizen bir ressamı,
No one will ever know but you.
uzaydan gelen misafirleri,
That's a Martian?
dev bir balığın hikayesini, koca kulaklı bir fili ve daha onlarca hikayeyi karanlık bir pencereden sızan ışık gibi anlatmaya devam ediyor.
You have something very rare. You have wonder.
İş Sanat, Eminönü'nde bulunan Türkiye İş Bankası Müzesi ve Ankara Ulus'ta bulunan İktisadi Bağımsızlık Müzesi'nde farklı yaş gruplarındaki öğrencileri birbirinden renkli atölyelerle ağırlıyor. Eminönü'nde bulunan Türkiye İş Bankası Müzesi'nde farklı yaş gruplarına yönelik Müze Hatıram Atölyesi, Dünyanın Parası Atölyesi, Madalya Atölyesi, Bütçe, Tutum, Tasarruf ve İşim Birikim Atölyeleri düzenleniyor. İş Sanat'ın Ankara Ulus'taki tarihi binasında kurulan İktisadi Bağımsızlık Müzesi de farklı yaş gruplarına yönelik Müze Hatıram Atölyesi ve Dünyanın Parası Atölyesi ile öğrencileri misafir ediyor. Tamamı ücretsiz olarak düzenlenen atölyelerle ilgili detaylı bilgi issanat nokta com nokta tr adresinden alınabilir. Ajandamıza Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nden seçtiğimiz etkinliklerle devam ediyoruz.
Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan yan.
Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında elli yılı aşkındır müzik dünyasında kendine has yorumculuğuyla üretmeye devam eden Erol Evgin konseri gerçekleşecek.
Etme. Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap.
Galataport Meydan Açık Hava sahnesinde ücretsiz olarak müzikseverlerle buluşacak olan Evgin, sevilen şarkılarını seslendirecek.
Gibi bakma öyle yüzüme, aman cancağızım etme.
Sıra nasıl olsa bize de gelecek. Bugün onlara, yarın sana bana. Şu beş senede Grizu'da, göçükte, su baskınında kaybettiğimiz adamın haddi hesabı yok.
Sinemamızın unutulmaz aktörleri Tarık Akan ve Cüneyt Arkın'ı buluşturan Maden filmi, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında A K M Yeşilçam Sineması'nda gösterimde olacak.
Vallahi bilmiyorum ki ne diyeyim. Topla dersen toplayalım.
Yavuz Özkan'ın yönettiği film, çalışma şartlarının düzeltilmesi için mücadele eden işçilerin dokunaklı hikayesini anlatıyor.
Biz bir işe yaramadık. Bari çocuklarımız yarasın arkadaşlar.
Aslında hepimiz çok işe yarıyoruz.
Vurmalı çalgılar ustası Okay Temiz çocuklarla bir araya geliyor. Okay Temiz, çocukların ritmik yeteneklerini, dinlemelerini, yaratıcılıklarını geliştirmeleri için enstrümanın doğru tutulması, doğru sesleri çıkarabilmek için yapılması gerekenler ve daha birçok alıştırmayı eğlenceli bir dille anlatacak.
Sanayi atıklarından hazırlanan sanat eserleri Tuzla'da sergileniyor. Tuzla Belediyesi ev sahipliğinde Çevre Laboratuvarı'nın destekleriyle hazırlanan sanayi atıklarından ileri dönüşüm sergisi Tuzla Marina'da açıldı. Sergide Sema Akbel'in Tuzla'da bulunan beş organize sanayi bölgesinden topladığı Tuzla Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Atölyesi ve Gönül Elleri Çarşısı İyilik Atölyelerinde belediye personeliyle hazırladığı eserler yer alıyor. Logar kapağından atık kablolara, atık ahşaptan demire, birbirinden farklı atık malzemelerden hazırlanan eserler on altı Ekim'e kadar görülebilir. Şimdi sizlere bir oyunun duyurusunu yapacağız. İlginç olan bu oyunun bir halk otobüsünde sergileniyor olması. İstanbul Bilgi Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları Yönetimi Programı Doktor Öğretim Üyesi Burcu Halaçoğlu'nun yazıp yönettiği ve program mezunlarının rol aldığı Çok Uzak Çok Yakın adlı oyun on beş, yirmi üç ve yirmi sekiz Ekim tarihlerinde tiyatro severlerle buluşuyor. Bir halk otobüsünde sahneye konan oyun seyirciyi elli sekiz dakikalık bir sefere davet ediyor. Oyun için tasarlanan kartlarla Kadıköy İskele durağından otobüse binen seyirciler kendisini olayların ortasında buluyor. Bazen tartışmalara katılması, karar vermesi gerekebiliyor. Bu durumlarda seyircinin kendi mesafesini, ilişkisini ve rolünü belirleyebilmesine fırsat sunuyor.
Tamamlarken gişe verilerinden de söz edelim. Türkiye ve A B D'de hafta sonu gişe verileri belli oldu. on iki hafta sonra iki yüz elli bin seyircinin üzerine çıkılan hafta sonunda Tay, Türkiye gişesinde liderliğini üçüncü haftaya taşıdı. A B D'de ise korku filmi Gülümse gişe liderliğini sürdürdü. Daha fazlası gişe haberimizde diyelim ve böylece sizlere veda edelim. Yeni günde görüşmek dileğiyle.
on iki hafta sonra ilk defa toplamda iki yüz elli bin seyircinin üzerine çıkılan hafta sonunda Tay animasyon filmi üst üste üçüncü kez gişenin zirvesinde yer aldı. yetmiş üç bin yüz yetmiş altı seyirci tarafından izlenen film toplamda üç yüz bin dört yüz yirmi altı seyirciye ulaştı.
Korkma oğlum, sakın korkma. Annen seni bırakmayacak.
Başrollerini Nurgül Yeşilçay, Altan Erkekli, Onur Buldu ve Cengiz Bozkurt'un paylaştığı Kim Bu Aile elli üç bin beş yüz otuz bir seyirciyle açılışını listenin ikinci sırasında gerçekleştirdi.
Tuttu. Ulan polislik yapamıyorum ben burada. Servis yapmaktan.
Mevzu nasıl bana geldi ya?
Haftanın bir diğer yeni filmi, Suat Emuce imzalı animasyon türündeki efsane takım Bilim Kahramanları ise yirmi dört bin dokuz yüz otuz üç seyirciyle üçüncü sıradan listeye giriş yaptı.
What is it you like to talk about?
Parker Finn'in yazıp yönettiği korku filmi Gülümse, ikinci hafta sonunda on yedi milyon altı yüz bin dolar hasılat elde ederek gişe liderliğini sürdürdü. Seyirci ve eleştirmenlerden gelen olumlu reaksiyonu ticari başarıya çeviren film, Amerika Birleşik Devletleri'nde on günde toplam kırk dokuz milyon dokuz yüz bin hasılat elde etti.
I'm just really scared that something bad is going to happen.
Haftanın öne çıkan iki yeni filmi Tim Tim Timsah ve Amsterdam'sa gişeye beklentilerin altında bir giriş yaptı. Tim Tim Timsah on bir milyon beş yüz bin dolar hasılatla listeye ikinci sıradan giriş yaparken, Christian Bale, Margot Robbie, Robert De Niro, Rami Malek ve Taylor Swift'in de aralarında olduğu bol yıldızlı kadrosuyla dikkat çeken Amsterdam, açılış hafta sonunda yalnızca altı milyon beş yüz bin dolar elde etti ve üçüncü sırada kendine yer buldu.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.